Cizre'de terörle mücadele eden polis ve askerleri unutmayan özel öğrenciler onun için yiyecek hazırladılar. Elazığ'da özel bir eğitim ve rehabilitasyon merkezi tarafından terörle mücadele eden asker ve polislere moral olması için kampanya düzenlendi. Rehabilitasyon Merkezi kurucusu Özmen Bakır, 200 kişilik veli ile birlikte yiyecek ve içecek hazırladıklarını belirterek ülkenin zor günler geçirdiğini, her bireyin milli şuurla yetiştirilmesi gerektiğini söyledi.
Biz bugün Cizre'ye ulaştırmak üzere yaklaşık 200 kişilik velimizle beraber erzaklar, işte yiyecek, içecek, pasta, börek, oradaki askerlerimize ve polislerimizin ihtiyaçlarını karşılayacak çerez gibi şeyler temin ettik. Bunu bir manevi destek olarak görüyoruz biz. Biliyorsunuz ülkemiz çok zor günler geçiriyor. Biz milli şuurla yetiştirilen bireyleri önemsiyoruz. Biz eğitimciler olarak yetiştirilen her bireyin öncelikle milli şuurla yetiştirilmesi gerektiğini düşünüyoruz.
Öğretmen Bakır, özel öğrencilerin asker ve polis ağabeyleri için hazırladıkları metinleri de okudu.
Vatanımız size, siz Allah'a emanet olun. Mehmet Kaya yazmış. Titretir haini komandonun sesi, sizi seviyoruz. Kenan Keskin Kılıç ve ailesi yazmış. Allah Rahman sıfatıyla sizi korusun. Yine bir velimiz yazmış.
Terörle mücadele eden asker ve polislerimiz için hazırlanan koliler teslim edilmek üzere Cizre'ye doğru yola çıkarıldı.